Podcast gibi. Podcast gibi.
Podcast gibi.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinanay rinna rinanay. Kayada binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım, rinanay rinna rinanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinanay rinna rinanay. Ecel gelmiş ezelden, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım, rinanay rinna rinanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey. Benim de şu cihana gidişim, hey canım, rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından, hey canım hey.
<laughs> Merhaba abi.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Ben de iyiyim. Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Evet.
Yeni tanıştığım biriyle podcast çekmeye devam etmişsin benden sonra.
Ha, şey diyorsun elemana.
Evet.
Araya biri daha girmişti. Gözlüklü.
Ben tanımıyorum çünkü.
Tanışırsın belki bir gün.
Bir gün beraber de denk gelebiliriz.
Tatlı çocuk.
Tatlı mı?
Yani seviliyor çevresinde.
Ha, var mı böyle?
Ama böyle şey sevilmek. Love değil, like.
Hmm.
Ya mesela ona insanlar şey der. I like you. O da şey der. I like you too. Ama I love you demez.
Neden? Belki o da love yapıyordur yani.
Ya o yapıyordur belki ama ona yapmıyorlar gibi geliyor bana.
Ha.
Ya o bilmiyorum. Bir ara tartışırsın onunla.
Güzel abi, onunla da tanışırız bir ara. Umarım. İnzivadaydım ben.
Şey zamanları değil mi? Sana I love you deyip sana ona şey diyenlerden. I don't like you. Değil mi?
Tam olarak bu. Tam olarak. Yani herkes de o zamanlarda genelde I love you der ya. Ama sen hiç istemezsin.
Ha,
Bir de genelde öyle bir şey olur. Çünkü genelde I don't like you diyen insanlara
I love you derler.
I love you derler. Çıktım geldim sonra mağaramdan.
Hep de bir mağaradır zaten o.
Hep
Hiç şey değil yani.
okyanus değildir mesela.
Hiç okyanus değildir veya dağ değildir. Bozkır'da belki çadır kurdun ama kanka. Belki Bozkır'da çadır kurdun kanka. Ya hep de insanlar mağarasında kalıyor diyordum işte ya.
Ama ilk zamanlarda da mağaraydı. Hala mağara. Bir değişmiyor ya. Bu duygular bir türlü değişmiyor.
Ha,
Herkesin tanımları falan çok benzer oluyor. Bu geçmiş birikimden geliyor galiba bunlar.
genetik hafıza diye bir şey var ya hani. Mağara hissiyat işte mağaramdaydım. Hani mağaradan geldin ya zaten. Otomatik olarak böyle kafadaki hissiyat şeye mi gidiyor? Mağaradaydım hani dedelerim.
Hani, evet, belki şey olabilir. Yani baktığımız zaman ilk insanların ev yapma lüksleri yok. Bunun için sığınak olarak ilk belirleyeceği şeyler doğal sığınaklar. Bunlar neresi? Mağara.
Ya bozkıra çadır kuramazlar.
Mağara, aynen. Bozkır'da çadır kurulmaz. Mağaraya giriyor adam. Orası onun için ev ve korunaklı alan oluyor. Sonra bir de dış dünya var. Dış dünyaya açıldığı zaman inzivadan çıkmış oluyor. Yani inziva deyince insanın aklına direkt gelen şey mağara oluyor.
Mağara. Mesela dışarıdaki adam da ona şey dediği zaman neredeydin? Mağaradan, mağaramdan çıktım diyor.
Evet.
Mağaradaydım diyor.
Evimden, konfor alanımdan.
Konfor alanımdan diyor.
Bu da genetik olarak aktarıla aktarıla şu an biz fark etmeden kafamızın arkasından bir yerinden inzivaya çekildiğimiz zaman mağaramdayız diyoruz.
Aktarıla aktarıla aktarıla. Evet.
Çok basit abi.
Bunlar güzel şeyler. Hatta ilk çağlarda yaşayan bir adam var falan. Adam tüm felsefesini bunun üzerine kuruyor ya.
Ha, şey adamdan bahsediyorsun.
İşte tam olarak o adamdan bahsediyorum.
Herkes Platon diyebilir ama Eflatun'dur aslında.
Eflatun. Aynen. Eflatun. Eflatun rengi ondan mı geliyor acaba?
Ya eflatun rengi ondan geliyor çünkü eflatun rengi tam olarak hangi renk bilmiyoruz ya mesela. Ben bilmiyorum.
Mesela bunu gerçekten insanların çoğu bilmez. Ben de bilmiyorum.
Eflatun rengin Eflatun'dan geldi ama.
Eflatun renginin nasıl bir renk olduğunu bilmiyorum ben.
Ha.
Ha, öyle bir renk var da.
Ya şeyle paralel ilerliyor muhtemelen o bilmemezlik. Eflatun'u bilmeyen adam eflatun rengini de bilmez.
Evet.
Eflatun'u nasıl bilebilirsin ki onun yanında olmadan mesela? Onunla yüz yüze görüşmeden, oturup yazdıklarını tartışmadan kendi anladığınla yetinirsin. Eflatun'u biliyorum diyen adam bilmiyordur aslında, gerçek şey midir? Eflatun'u bu adam biliyor mutlak. İmkansız. Ve bu yüzden Eflatun rengini hiçbir zaman bilemeyeceğiz.
Eflatun'u bilen adamdan bilmeye çalışıyoruz. Eflatun'u bilen adamdan, bilen adamı bilen adamdan bilene böyle böyle aktarıla aktarıla aktarıla.
Adamından bilene. Sonuçta bozukluklar çıkar arada.
Evet, tabii canım,
Ve bu da bizim şu an eflatun renginin nasıl bir renk olduğunu bilmememizi
geliyor.
geliyor. Ama sonuçta eflatun rengini bir tasvir etme şansımız var mı? Tam olarak olmasa da.
Yani senin aklında canlanan renk.
Kanka benim eflatun rengi aklımda mor, pembe, saydamlık gibi geliyor.
Benim aklıma da ilk başta böyle mor rengi gibi bir şey geliyor.
Yeşilimsi mi geliyor acaba?
Mora benzer bir şey.
Ama saydamsı mor gibi
Ama bir yandan da şey geliyor, bu saray rengi. Saray deyince aklına o gir o sarayın koridorlarında.
gireyim.
Öyle bir duvarlardaki renkleri düşün. Böyle beyaz, krem, o tarz güzel bir renk vardır ya.
Ha, sana birisi şey derse sarayın duvarları nasıldı?
Eflatun rengiydi.
Eflatun rengiydi.
Hani eflatun tam saray rengi olacak bir şey.
Hmm,
Benim aklıma öyle bir şey canlanıyor ya. Bir ara bak sana bir hikaye anlatayım. Şöyle bir hikaye. Liseye geçtim. Bir tane öğretmen geldi.
lisede.
Aynen. Ben de o zamanlar Anadolu'nun ücra bir yerinden İstanbul'a okumaya gelmişim. İlk defa çıkmışım falan.
Çok güzel.
Sonra bir baktım bir öğretmen geldi. Pencereye bir şeyler yazıyor falan. Yazdı.
Pencere çok tozlu olduğu için tozlara mı yazıyor? Kalemle pencere.
Kalemle.
Ha.
Ondan sonra döndü bir tane kelime dedi. Saçma sapan bir kelime. İşte ne diyelim?
Hatırlıyor musun kelimeyi? Sadece saçma sapan olduğunu mu düşünüyorsun?
Saçma sapan.
Aklına.
Mesela saçma sapan hemen bir kelime üreteyim. Latunker.
Ha,
Latunker. Tamam mı?
tamam.
Arkadaşlar dedi, Latunker dedi, ne sizce dedi.
İşte insanlar yorum yaptı.
İnsanlar bilmiyor falan böyle. İşte ne olabilir falan diye düşünüyorlar. Biri çok farklı bir şey tahmin etti. Biri araba parçası dedi. Biri işte çiçeğin bir kısmı falan dedi mesela. Atıyorum. Sonra dedi hayır arkadaşlar dedi. Arkanıza bakın dedi. Askılığın şu parçası dedi Latunker'dir. Sonra başka bir şeyler anlatmaya başladı. Herkes kabullendi o parça Latunker. Yeni bir kelime öğrendi falan. 5 dakika farklı bir şey anlattı. Sonrasında döndü. Dedi ki arkadaşlar ben size şaka yapmıştım. O Latunker değil. O aralarda İstanbul'un belli başlı bölgelerinde biliyorsun inşaat çalışmaları var.
Çok güzel.
Benim lisemde inşaat çalışmalarının olduğu bir yerdeydi. Pencereden biz böyle bir vinci gösterdi bize. Arkadaşlar dedi. Aslında Latunker dedi. Vincin şu parçasıdır dedi.
Çok iyi.
Ha öyle miymiş dedik. Tamam dedik. Sonra dersi devam etti. Farklı şeyler anlatıyor. Çok da garip bir hocaydı yani. Masanın üzerine çıkıyordu. Şey diyordu. Masada masaymış ha falan diyordu. Düşün böyle Anadolu'nun ücra yerinden gelmişsin. Bir anda bir tane hoca var.
Ya ücra yer dediğin İzmir falan değil değil mi?
Değil.
Tamam.
Değil. İzmir ücra bir yer mi?
Bilmiyorum.
Bence değil.
Okey.
Sonra bir tane hoca çıkıyor masanın üzerine ve diyor ki masada masaymış ha. Sonra en son sınıftan çıkacakken zil çaldı. Arkadaşlar dedi. Ben size dedi Latunker konusunda bir daha yalan söyledim dedi. Latunker aslında benim ürettiğim bir kelime dedi. Ama dedi buradan çıkaracağınız ders ne dedi. Dedi ki
Her şeye inanmıyorum.
<laughs>
Neymiş?
evet. Öncelikle çıkaracağımız <laughs> ders
Tamam.
her şeye inanmamamız.
Virgül.
Virgül. İkinci dersimiz şu. Kelimeler bizim verdiğimiz anlamlarla bir somutluk kazanır.
Hmm.
Buradan da şeye geleceğim. Eflatun.
Tamam.
Eflatun rengine biz nasıl bir şey koyarız mesela? Bu renk benim için eflatun olsa eflatun budur artık. Yani bu eflatun artık benim için.
Hmm.
Tamam.
Anladım.
Güzel bir hocaydı ama.
Sonradan masaya çıkması normalleşti mi? Ücra köşeden gelen bir çocuk için.
Evet.
<clears throat> Sonra şey oldu herhalde.
Yani
Ha, burada hocalar masaya çıkıyormuş.
evet. Yani
Yani masaya çıktığı zaman oha diye yorumlamaman gerekiyormuş.
bir şeyin normalleşmesi için mesela 3-4 kere arda arda yapılırsa bir şey normalleşir galiba. Senin için kaç defa yapılması gerekiyor bir şeyin normalleşmesi için?
Normalleşmesi için mi? Yani mesela bir çocuk var diyelim, sıfırdan başlamış hayatına ve ilk ikinci seferde herhalde normalleşir.
Hı hı.
Mesela ilk seferde insanlar bu çocuğa bağırıyorlar. Dur elini sobaya değme değme. Çocuk bir şekilde elini oraya değdikten sonra onun eli yandıktan sonrasının değmemesi gerektiğini normalleşecek ya.
Ama ondan önce şeydi. Abi neden değmeyeyim? Bence ilkinden sonra normalleşir gibi geliyor bana. Ya da şeyle mi alakalı bu? Mesela soba örneği yanlış olabilir. Çoklukla mı alakalı? Mesela sen bir olayı 200 kere yaşasan da o olayı sen sadece kendi dairende içinde yaşıyorsan çevrene baktığın zaman kimse bu olayları yaşamıyor mesela. Senin için bu normalleşmez çünkü sen şey dersin. Abi bu normal değil ki. Bunu bir tek ben yaşıyorum sürekli. Oradaki insanlar, şuradaki insanlar yaşamıyor bunu. Normalleşmesi için belki de işte herkes için, herkesin bu olayı birden fazla yaşaması lazım.
Evet aslında mesela bir şey yapabilir miyiz? Bir topluluğa girdin.
Tamam.
Bir komüne girdin. Tamam mı? Herkes emekleyerek yürüyor. Ve sen o topluluğun içerisindesin. Bu ilk başta senin normallerine göre ters bir şey. Senin için normal olan bir şey değil. Bu mesela kaç gün sonra senin için normalleşir ya da normalleşir mi? Ama o topluluğun içerisinde tek iki ayağı üzerinde yürüyen sensin.
O zaman buna bir soru işareti bırakıp
Yani
devam edelim. Her şeyin de cevabını vermeyelim bence insanlara Yusuf yani.
evet, bazı insanlar
Bu kadar da tembelleştirmeyelim insanları bence. Bazı şeylerin cevabını onlar düşünsünler yani. Çünkü çok net bunun cevabı.
düşünecekler.
Podcast gibi.
Podcast gibi.
Podcast gibi.
Hangisi?
Bu bisküvi görünümlü kurabiyeler.
Bilmiyorum ki.
Bu yeni bir trend var ya, biliyor musun?
Yemek yerken sesini kaydedenler mi?
Hı hı.
Bu çok eski bir trend.
Ben biraz önce dedim ya yeni çıktım mağaradan diye.
Ha,
Ben yeni gördüm. Güzel mi onlar sence?
yani güzel olarak rahatlatıcı şey diye geçiyor onlar.
Ben çok sinir oluyorum.
Aşmir diye mi okunuyordu? Ben okeyim ya.
Sen seviyorsun.
Okeyim.
Hı.
Herhangi bir yani Instagram'da mesela karşıma çıkarsa bir tur bakarım, devam ederim.
Ama en güzel ahtapot yiyorlar o şekilde.
Ha. Horoz başı yiyenler de var.
Benim dedem de yiyordu.
Horoz başı mı?
Hı hı.
Şey yapıyor muydu? Çekim. Çekim yapıyor muydu yerken? Instagram'a.
Dedem eskiden aktörmüş. Şimdi aktörlük yapmıyor.
Anladım.
Para falan fırlatıyormuş insanların yüzüne.
Çok iyi.
Şey aktörlerden yani.
Yani mesela insanların yüzüne para fırlatmak şu şekilde mi?
Gururlu aktörlerden.
Benim çok param var diye mi? Ben aşırı fakirim ve gururluyum ve bu yüzden para fırlatırım. Bana para vermeyin. Beni parayla satın alamazsınız tarzı mı?
Parayla parayla beni satın alamazsın. Ama parası varken.
Ama param varken satın alamazsın. Param olmasa belki.
Şimdi burada üçe ayrılıyor.
Zengin olup parayla mı satın alacaksın beni ifadesiyle parayı yüzüne fırlatma.
Zaten param var.
İki, fakir olup benim bu paraya ihtiyacım yok deyip gururlu olma olayı. Üç,
Gurursuzum.
bir tane daha vardı.
Şey mi?
Zengin olup gururlu olanlar. Zenginsen çok para çok paradır abi. Para paradır yani.
O dediğin zengin suratına fırlatılan paradaki oturan adam mı? Fırlatan adam mı?
Fırlatan adam.
Bir.
Bir, zengin olup sen beni parayla satın alamazsın.
Suratına para fırlatırım.
Zenginliği. Aynen. Sonrasında para fırlatırım zenginliği.
Gururlu mu gurursuz mu?
Bu gurur yani şey hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Hani bu küçümseyici bir bakış var orada.
Tamam. Tamam.
İki, fakir olup gururlu olanlar.
Parayla satın alamazsın.
Üç, zengin olup gururlu olanlar.
Zenginim. Anladım.
Benim dedem
Zengin olup gururlu olan.
gururlu olanlardı.
Benim dedem şey oturan o suratını fırlatılan adam.
O zaman iyi ki benim dedem de
<laughs> Senin dedenle benim dedem karşı karşıya gelmemiş. <clears throat> Orada manyak şeyler çıkarmış yoksa.
<laughs> para savaşları.
Ya senle ve ben sen. Sen veya benden birisi olmazdı şu an bence.
Evet, kim kimi satın alır. Peki senin para verdiğin biri parayı yüzüne fırlatırsa sen de onun yüzüne parayı fırlatır mısın?
Ben şey yaparım. Parayı alırım. Onun arkadaşından veya başka yerden bir şekilde o paranın maddi değerini veya o parayı bir şekilde ona veririm tekrar. Benim paramı bana fırlatamazsın.
Hı.
Çünkü. Anladın mı ya? O parayı bir şekilde ben sana veririm.
Sonra da çıkıp karşısına şey mi dersin?
Ya hayır demem.
Ama sen o parayı artık bir süre sonra şeye dönüşür o. Bir gurur sendeki bir gurur meselesine dönüşür.
Ben o parayı ona veriyorsam zaten vermem gerektiği için veriyorumdur. Değil midir?
Dedeler kahraman varlıklardır ya çocuklar için. Senin için öyle miydi?
Yani ben dedemle Luna Park'a giderdim.
Hmm.
Pamuk şeker alırdım ona mesela. Hayatı öğretirdi.
Anadolu'nun ücra bir yerinde mi gidiyordunuz?
Evet evet. Orada özel Luna Parklar var.
Hmm.
Herkes bilmiyor oraları.
Gezgin oluyorlardı değil mi onlar?
Hangileri?
Luna Parklar.
Ha, yürüyen Luna Park oluyor bazen. Evet. Bana hayatı öğretirdi. Okuduğu kitaplardan bahsederdi. <clears throat> Etkilendiği felsefecilerden, yazarlardan. Yani benim böyle birazcık hayata bakış açımı, gelişimimi etkilemiştir ama yönlendirmemiştir. Yani önüme böyle açmıştır. Bakmamı istemiştir. Bakmaya da bilirimdir. Ama bakmışımdır. Senin deden kahraman mı?
Güzel. Benim dedem kahraman ya. O da yani dönüp baktığımda beni bir Luna Park'a götürmemiştir. Bizim oradaki yerde, Anadolu'nun ücra bir yerinde Luna Park yoktu.
Luna Park'a götürmemiştir ama çarpışan arabaya bindirmiştir herhalde.
Evet. Çarpışan araba geliyordu. Ya da şey geliyordu. Köye sepetli motorlarda dondurma geliyordu. Gelip benle şeye yapıyordu. Gidiyorduk kümesten yumurtaları alıyorduk. Sonra yumurtaları dondurmacıya veriyordum. O da bana dondurma veriyordu.
Çünkü dondurma sadece Luna Park'ta satılmaz.
Aynen.
Köyden de alabilirsin.
Köyden de.
Motorcudan.
Motorcudan da alabilirsin. Yumurtayla dondurma eşdeğer bir şey oluyordu.
Şu an kaç dondurmaya bir yumurta? Kaç yumurtaya dondurma
Şu an 5 yumurtaya bir dondurma.
veriyordu gibi.
Evet.
Şu an değil, o zaman mesela.
O zaman bir yumurtaya bir dondurma alıyordum.
Oo, şu an bir yumurta bir dondurma alamaz.
Alamazsın. Şu an dondurmacı da gelmiyor köye. Herkes gitti köyden.
Yani dondurmacı gelmediği için mi? <laughs> Çünkü birkaç köy biliyorum öyle dondurmacı gelmiyor diye terk edip gidiyorlar köyü.
Evet. Buradan dondurmacılara sesleniyoruz.
Abi köylere gitsinler yani hani.
Gidin abi. Köyler yoksa yok oluyor.
İşte köy olmadığı zaman ne oluyor? Dedeleri kahraman olmuyor insanların.
Evet.
Dedesi kahraman olmadığı zaman ne oluyor onlara?
Kötü adamlar oluyor.
Kötü adamlar oluyorlar. Abi bu dondurmacılar var ya, mahvettiler ülkeyi anasını satayım.
Ama onları da mahveden bir şey var. Artık sepetli motor üretmediler. Bıraktılar o sepetli motorları.
E tamam, motoru arkasına sepet yapsın, park edip arkadan versin dondurmayı.
Olabilir de onun özelliği yanında olması. Çünkü bir tane şey yapıyordu dondurmayı, şu bilirsin belki sizin orada da vardır. Böyle plastik bir termoslar olurdu büyük. Bilir misin o termosları?
Bilirim.
O termosun içine koyardı. Ondan üç taneyle gelirdi köye.
Hmm.
Köyün bütün yumurtalarını toplardı giderdi.
Muhtemelen onları da nakit paraya çevirdi.
İlla nakit paraya çevirmesine gerek yok.
Yiyecek mi illa yumurtayı?
Belki yiyecek yumurtayı.
Abi bir adam sırf yumurta yemek için dondurma mı üretiyor yani? Hayat gayesi bu.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok iyi.
Böyle bir dünya da var Mert.
Aa evet, böyle bir dünya var. Mesela canı şey çektiği zaman da zeytin. Zeytinciye gidip zeytincinin canı da yumurta çekiyorsa zeytin alıp yumurta veriyor.
Böyle bir dünya vardı.
Var var.
Hala var.
Deneniyor.
Deneniyor.
Tutar mı tutmaz mı diye. Teoride tutuyor ama galiba.
Teoride tutuyor. Demek ki pratikte de tutuyor.
Deneniyor.
İşte tutuyor.
Ha, tutuyor.
Buradan dondurmacılara sesleniyorum. Gitmediğiniz köylere tekrardan gitmeye başlayın. Belki insanlar tekrardan gelir köylere. Bir de öğlen zamanı geliyorlardı hep.
Sıcakta mı?
Hı hı.
Ne alaka?
Ben de anlamıyordum yani, ben çocuk olduğum için.
Yani sıcakta niye dondurma satmaya gelirsin ki köye?
Bir de o Anadolu'nun ücra yerinin sıcağı da sıcaktı yani.
Güneşin altında dondurma mı satılır?
Evet. Güzeldi. Demek senin deden sana bir hayat vermedi.
Hayat vermedi. Gösterdi.
Sen de bir hayat kurdun.
Ben de o işaretlerle yolumu bulmaya çalıştım aslında gibi.
Bulabildin mi?
Yani deniyorum gibi.
Dedenin yaşayamadıklarını mı yaşıyorsun acaba?
Ya benim dedem çok şey yaşamıştır. Yaşadıklarını yaşamaya çalışıyor da olabilirim belki kanka.
Deden oluyorsun yani.
Evet. O daha manyak bir şey.
Sen de bir kahraman olacak mısın peki?
Ya belki ben sadece dede olabilirim de. Kahraman bir dede bilmiyorum. Onu o zaman konuşalım mı?
Konuşalım.
Tamam.
Sonuçta her insan kahraman olmak ister.
Şeylere ne diyorsun?
Neylere?
Bazı insanlar işte kitap yazanlar, bazıları kitaplarda yazıyor, bazıları böyle işte video çekip anlatıyorlar. Bunu böyle bir şey işte sen başarırsın gibi düşün başlığı. İşte seni böyle işte gaza mı getiriyor diyeyim. Seni böyle gaza getirici şeyler söylüyor ve şeyler yazıyor. Mesela bundan gaza gelen insanlar var. <clears throat> Bunu saçma bulup yanına yaklaşmayan insanlar da var mesela.
Evet. Onların da argümanları var aynı zamanda.
Neye karşı? Neden iyi bakmadıklarına dair mi?
Neden iyi bakmadıklarına dair bir argümanları var. Ama bence mantıksız bir tartışma. Neden? Olay gaza gelmek. Gaza getiriyorsa onu getiriyordur mesela.
Beni getirmiyordur.
Seni getirmiyordur.
Okuma o zaman.
Okuma o zaman. O okusun ama.
İzleme ya da.
Ya o okusun ama ya. Onu getiriyorsa o okusun.
Peki
Sen neden bunu eleştiriyorsun ki mesela?
mesela bunu yazan veya söyleyen insanlar o gazı içlerinde bulduktan sonra dışa mı vuruyorlar? Yoksa söylerken veya yazarken aynı anda gaza mı geliyorlar? Yoksa gazı bulup mu gaz veriyorlar yoksa gaz verirken mi gazlanıyorlar?
Şimdi burada düşünüyorum.
Çünkü düşünsen.
Bir şeyi verebilmek için onu bulmak gerekir bence.
Zaten gazı gazlılar.
Aynen. Yani o gaza sahip olmazlarsa o gazı başkalarına veremezler.
Bende nasıl işliyor?
Sen gazsız insanlara gaz veriyorsun.
Ben içimdeki gazı ama mesela ben bir yerden gaz buldum.
Tamam.
Bir şekilde onu bulmuşum, tamam mı?
Hı hı.
Ahmet'ten, Hüseyin'den veya o videodan. Sonra ben o gazla devam ediyorum. Sonra gazım bitiyor. Ve diyorum ki ha, gaz güzel bir şeymiş. O zaman ben tekrardan gaz alıp devam edeyim. Sonra bu gaz satan yerler var. Oraya gidiyorum. Gazı zam gelmiş. Gaz çok pahalı yani. Alamıyorsun. Bu sefer onun alamamanın verdiği hissiyatla hem gazın kalmıyor hem negatif bir tarafa doğru gitmeye başlıyorsun. Gaz alamamışsın çünkü pahalı. Tam da gaz almak için istekliyken.
O çok kötü bir durum.
O çok kötü bir durum.
Belki içindeki başka şeyleri gaza dönüştürüp gaz yapmaya çalışırsın. O da seni bitirir.
Şu insanların diyorsun gelip sana bir de şey derler ya, abi benzin al o zaman. Lan salak, benzin daha pahalı.
Salaklar. Benzini alabilene kolay benzin al demek.
O yüzden onlar benzin alabilen insanlar.
Onlar benzin alabilen insanlar. Biz ancak gaz alabiliyoruz. Onu da bazen alamıyoruz.
Alamıyorsun bazen işte.
O alamadığın zaman çok kötü. Kalıyorsun.
Sıkıntı. Hani gaz da çok da şey bir şey değildir mesela, kışın sıkıntılı.
Bazen alıyorsun mesela bir gaz, tamam mı? Bir yerden, yer altından bir yerden buluyorsun. Merdiven altı bir yerden gaz buluyorsun. Olmuyor.
Olmaz.
Yani sen olacağını zannediyorsun ama olmuyor.
Yani belki şeyde falan yaşasaydık, böyle petrol çıkan ülkelerden birinde olsaydık belki arka bahçede bir şey bulurduk falan.
Evet.
Tarladan bir yerden.
Var öyle şeyler.
Gazlanırdık yani.
Podcast gibi. Podcast gibi.
Podcast gibi.